Merhaba arkadaşlar. MasterChef eşim bir tane bıçak almış. Bakalım bıçağı bizi değerlendirmek bana düşüyor. Marketten almıştık bu bıçağı. BİM'den de galiba. BİM miydi? Öyle bir marketten aldık. Tefal'i böyle stainless steel yazıyor. Yani paslanmaz çelik. Made in China'da üretilmiş. Tefal adına üretilmiş bir tane bıçağımız var. Şimdi bir bıçağımızın da güzel bir tarafı kılıfı var arkadaşlar. Buradan bıçağımızı kılıfına dikkatlice koyduğumuz zaman, eğer koyabilirsem, bunu pikniklere giderken hiçbir yeri kesmeden de taşıyabiliriz. Rahatlıkla taşıyabiliriz. Böyle de güzel bir tarafı var bunun. Böyle şey yapıyor. Tamam. Kılıfımızın güzel. Şimdi bu güzel tarafı, diğer bak bir tane bıçak markası aldıydık biz daha önce. Bunun güzel bir markası. Yani fazla yaklaştırma, boğulluk yapar. Şimdi bakın şurada başlıyor. Bunun şeyi buradan başlıyor. Bununki direkt başlıyor. Ben buna gıcık oldum arkadaşlar. Ben buradan keserken güzel kesemiyorum. Yani burayı böyle soyarken özellikle yapamıyorum. Ben bu yüzden beğenmedim. Buradan da bunu sağlamlaştırmaya çalışmışlar. Pek de sağlam durmuyor. Fakat bu hoşuma gitti. Sapla kendisi bir. Bir de bakalım. Eşim bunu bıçak diyor, somon bıçağı diye, balık bıçağı diye almış ama ben her türlü şey kullanıyorum. Bakalım şimdi limonumuzu keselim. Gayet güzel kesiyor. Bence gayet iyi. Bakın incecik dilimlerde yapabiliyorsunuz. Bence gayet iyi. Zar gibi. Bunu sodaya kullanabilirsiniz. Ben çok beğendim. Soğanı ele alalım. Soğan nasıl kesiyorduk? Evet, şöyle. Böyle kesiyorduk. Yarım ay şeklinde. Bence güzel bir tercih yapmış. Sizin ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Aslında bunu da her türlü kullanılabilir. Şu anda yeni diye tabi güzel kesiyor olabilir. Domatesimizi keselim.
Bir de domates kesiyoruz. İnce domates dilimlerimizle kesebiliyoruz. Başka bıçak olsa bu kadar rahat kesemeyiz. Şef bıçağımız var. Bir tane de şef bıçağımız var burada. Bakalım. Tabi o yeni diye güzel kesiyor. Bu suyunu çıkarttı biraz. Bileylemek gerekiyor sanırsam. Bunu. Bıçak konusunda hassasız. Bakalım. Arkadaşlar, bence alınabilir. Eğer giderseniz bence alabilirsiniz. Elime de bu kadar oturuyor. Böyle de bir şey. Tutacak yeri de güzel. Bence pikniklerde, evde pratik. Ayrıca kılıfı da yanında. Bence dışarı giderken çok güzel olur. Buraya da şekiller yapmışlar. Hava boşluğu falan da yapmışlar. Güzel bir şey. Evet. Bıçak denememizde burada bitti. Ha bir de bıçağı sakın ucunu kanıttırmayın arkadaşlar bir şey. Kavanoz mavanoz ucunu kanıttırıyormuşsunuz duyduğuma göre. Sakın. Bıçakla hiç şaka olmaz zaten. Bıçakla da hiçbir şey kanıttırmayın ve şey yapmayın. Bıçaklar çok değerlidir. Zaten pahalı bir şey. Çelik almayı, paslanmaz çelik almayı da unutmayın. Bir diğer videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.